Hepinize arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün Fortnite'da Zero Build dereceli videosu izleyeceksiniz. Videoyu geçmeden önce burayı ufak bölüyorum. Epic Games'te bir oyun satın almadan veya Fortnite'da mağazada bir şey satın almadan önce içerik üreticisini destekle bölümüne Mevo yazarsanız beni cidden çok büyük derecede desteklemiş olursunuz. Bir de kanala abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Yaptığınız tüm yorumları da okuyorum. Bunu göz ardında bulundurun. Videoya geçin. Sizi daha fazla tutmayayım. İyi seyirler diliyorum. Sen 2K'lık kostümü 2,5 dolar diyorsun.
Böl 5'e bir anda.
Chat'te de matematik yok ama.
Bir takım mı geldi?
Evet.
Minim var bir tane.
Buraya geçtim, hemen şu ayarı da yapıyorum.
Kırayım mı?
Kır kır kır. Ben yanındayım.
Basacağım miniyi.
Kır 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 kır. Bir şey yok.
Miniyi.
Şey var. Biz basacağım.
Biri şurada.
İkisi de içinde evet. Biz basıyorlar.
Tamam, giriyorum. Varilleri kırıyor. 83. Bir can o.
Bir can. Öldü bu.
Öbürü üstümde.
Altında. Kıstırdık. Nice. Hızlıca öldürmeye gidiyorum botları. Çünkü bunlar fightlayacak çoklar var burada.
Geliyor.
Çocuk buraya geldi ama.
İşaretlendi bak.
İşaretlendi de biri daha var.
Altında. Ay amına.
Ben bilmiyorum artık.
Bir can bu.
Gelemiyorum. İkiler mi?
Trade attık. Trade attık. Yok, trade attık.
Ha. Nerede?
Köşede. Ayak izi geldi ama.
Geç köşeye. Aa.
O ne lan? Nice. Ne güzel vuruyor amına koyayım.
Bilmiyorum da inşallah içeri girmez.
Tekte adam var.
Gördüm.
Evet.
Hadi kırabiliriz. Ne yapıyor lan o eşeğe bak. Kırdım birini.
Arkadan gelen 107. Öbürü de 204.
Dedo. Uçan nereye gitti lan? White o da.
Çok vurdu bana.
White o White sana bakamaz şu an.
Ha, cat kırıp uçacaktım da.
Minideyim.
Öldürelim mi bunu? Geri gidiyor.
Bizi basayım. Bubble'da mı? Bubble'daymış.
Ha burada.
Pushladım ona. Nice try bro.
Benim aim niye böyle bugün?
Kötü mü?
Aşırı kötüydü. Bir tane değmedi adama. <gasps> Yasak. Tepede mi adam diye bak. Evet tepede. Vururuz. Bilmiyorum al.
Arkandan biri uçuyor.
Gördüm. Aşağı indim o yüzden.
Aşağı mı iniyorsun?
Ha şu adamı. White bir can. Dead o. Bana da vuruyor ama biri. Bunker attım. Üst bize bakacak. Coin'miş lan bu. Adam uçtu.
Araba da geldi bana. Hakan.
Rift girebiliyor musun?
Birine 140 vurdum. Mor skin'e.
Geldim yanındayım.
Bunker attım şuraya ya.
Tepede de vardı biri. Benim üzerime atladı.
Tamam. Mor skin'e 140 vurdum. Şeyi var ama onun. Kaptan Amerika. 50 daha yedi morlu.
37 37. Ben de 37 37 vurdum ona.
Splash atıyor.
Bir 37 daha vurdum. Aptalın armoru fullenmeden hala pikliyor. Tepeden adam bakıyor. 70 de ona. Şuna girip gidebiliriz.
Tamam.
Go.
Ben de çok
Şu arabaya... Aa, arabada adam var. Buralara gidelim o zaman. Aa, vuruyor ya. Orada da adam var.
3 bunker'ım var.
Nereye almalıyız?
Vallahi nereye? Şurası iyi gibi ya.
Adam geldi.
Vurdular bana biraz.
Vurdu ve kaçtı direkt.
Neredeyim?
Yani adamların mumuda bak. Ben nasıl vurayım bunları? Arka.
Hakan benim altım çok.
Ha geliyor bak, bir araba var. Onlar fightlıyor. 52 vurdum. Patlatırız havada.
Reload'dayım. Çok az kaldı ama canım. Patladı.
Patladı, ikisi de yedi.
Crack.
Dead o.
22 white. 22 white. Nice. Hakan şurada var.
Hemen yanımız.
Yeri mi iyi?
Şurası. Sneakleriz belki onları açı bulup. Ama hiçbir yer gözükmüyor ki mekanın.
Bak aşağı inince şuradan bak gözükecek camdan. Bak kafası gözüküyor. Vuruyorum.
3, 2, 1.
Bir can.
Dead. Dead, dead.
Sensin.
50 vurdum ona da.
Bir can. Bunker attı ama gene bir can.
Dead. Bunker'ları var burada eksikse.
Alçak. 4 tane şey var, birini bastım. Gidiyorum. Bak
Tamam, o zaman yürüyerek geleyim.
şurada biri var, white. White 33 hatta.
Geliyorum geliyorum. Attım shockwave'i.
Adamlara değil ama bana doğru at. Sonra gireceğim.
Tamam tamam. Bunker koydum şuraya.
Ha, oraya mı? Ben de buraya attım.
Ha, vururuz diye şey yaptım da.
Oo.
Geleyim mi sana?
Ben de attım buraya ama armorum bitti. Gelebiliyorsan güzel olabilir bana.
Tamam geleceğim. Ha, şok atacağım.
Beni tarıyor ama.
Bir 20'lik bırakayım. Bir shockwave'im var ya benim.
Shockwave var orada.
Nice, iyi oldu bayağı.
Tepeye alabiliriz. Tepeye atarsa direkt. Evet.
Attı.
At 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 at. Benim de shockwave at. Kendine git.
Biraz daha yukarı çıkmamız lazım ama.
Tamam.
Ama adam
Lan çıksana hadi yukarı.
tırmanamadım.
Gitmiyor ki yukarı ha.
Ben şu an gelemiyorum.
Tamam, ben yukarıdayım.
İpneler bana bakıyor bunker'dakiler.
Etrafa bakacağım ben. Hangisi, şunlar mı?
Evet.
Darlıyorum ben onları.
Bubble koydu, belki kaçarım. Arkamdan jetpack geliyor. Gelemedi.
Alt var.
Okay. Tırmanıyorum ben yukarı.
Tamam. Biri geliyor. Tutmamız lazım onu. Dead. Unreal.
Nice. Bu taraftan geliyor, bu taraftan Hakan.
Tamam, ben bu tarafa bakıyorum. O tarafa biraz bakmam lazım.
En üstte adam ha. Adamlar. 3 kişi. Dikkat et.
Biri bir can. Dead, biri dead. Oynayabiliyor musun? Ona göre oynayacağım.
Şok attım, şok attım.
Bitti. Nakı bitirdim.
Tamam.
Jetpack var.
Geldim.
Aa, Ena'yı aldılar.
Gelebilen mi bana? Benim yerim iyi. Şu bir can.
Allah.
Ebena koyayım. Buraya gitsene.
Şuraya gidiyorum. Demiyorum.
Bir can da o. Son bizde.
Ya şaka mı? Hakan şuraya bak şuraya. 150. Nak biri.
Altın var.
Evet onu diyorum. Bir can.
Hadi o.
Dead.
Bunlar fight diyor, ben ayağı alıyorum o zamana kadar.
Tamam.
Ben ayağı aldım. Bunun altında kaldı biri. Bir alana gitti. Hepsi altta kaldı. Karınca gibi kaldılar aşağıda.
150'ye düşürdü biri bunker altı. 3 kişi var. Biri öldü galiba.
<laughs> Mal gibi kaldılar aşağıda. Öldü o. <laughs> Hello YouTube oldu bu oyun.